Engin dur, espri yapma. Engin, o benim 300 binlik spor arabayı götür. Yok yok, park etme. Oğlum götür onu birine ver, yazık artık. Ya 300 bine spor araba mı kalmış ya? Benim kartı al odadan, git bir tane 800 binlik spor araba kap gel. Haydi kapat. Engin benim şoför. Aşk bu? Senin anan bu mu? Hele bakayım. Ya bu ne kadar tatlı. Hele gel kız öpeyim.
Dur be! Ay, ya dur!
Ay teyze! Teyze! Seni...
Aa! Ay Çiçek al bunu be kemiklerim. Aha!
Kız! Yoksa sende kemik erimesi mi var? Ama yaşlısın normal. Ben sana kalsiyum alacağım. Ha böyle haplı. Ya da böyle atarsın suda erir. Çok güzel. Ha bunlar kim? Bunları da öpeyim. Hele gel.